Selam, merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Encil Kehanet kanalından ben Sani. Arkadaşlar, öncelikle tüm abone arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Ve yeni abone olan arkadaşlarım, iyi ki varsınız. Ve sayfamıza eğer bugün tanıştıysak hoş geldiniz. Arkadaşlar, yorum yazan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz için, fikirlerinizi beyan ettiğiniz için size minnettarım. Birlik ve bütünlük, beraberlik içinde olduğumuz için minnettarım Yaradan'a ve size de teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugünün açılımı aklındaki kişinin gerçekten seni seviyor mu? Yoksa sadece tutkunun esiri mi? Biraz bunu masaya yatıracağız arkadaşlar. Biraz sorguya çekeceğiz, güncel enerjilerine bakacağız ve en sonda duygu, düşünce ve eylem planına bakacağız. Allah'ın izniyle başlıyorum arkadaşlar. Niyetiniz niyetimdir. Zamansız zamana niyet ettim arkadaşlar. Evet, aklındaki kişini düşünerek, işte hayal ederek veya ismini 3 kere seslendirerek aklındaki kişiye bakalım. Güncel enerjileri ne durumda? Aklındaki kişinin güncel enerjileri ne durumda? Evet, 5 kart almayı niyet ediyorum. Evet. Bakalım bakalım. Arkadaşlar, aklınızdaki kişiler derin bir dönemden geçtiğini bana haber veriyor kartlar. Ve bu dönemin içerisinde gerçekten kendilerine mahkeme yapıyorlar. Kendi kendilerini mahkeme yapıyorlar. Yani bu süreçte geçmişte yaşadıkları, şu anda yaşadıkları ve geçmişteki yaşadıklarının şu ana tesir ettiği tüm durumları gözden geçirdiklerini ve hatta size adım atmadıkları bu sürecin içerisinde arkadaşlar eli kolu bağlı hisseden aklınızdaki kişi var. Sanki böyle mücadele içerisinde olduğunu hissettiriyor bana. Evet, sana tutkuları olduğunu, hatta sana duygularını beyan etmek isteği içerisinde olduğunu ve burada gerçekten sana adil gelme isteği içerisinde olan bir aklındaki kişi var. Ve burada arkadaşlar gerçekten çevreden, buraya için bir kart alacağım aslında. Burada ne demeye çalıştı?
Arkadaşlar bakın, burada aklındaki kişi aslında sana gelmek isteği içerisinde olduğunu, hem tutkuları var hem de sana gerçek bir şeyleri beyan etmek isteği var. Yani bazı gerçeklikleri belki sana hiç anlatmamış olabilir, hayatıyla alakalı, adalet sorunları ve gündeminde gerçekten bir mahkeme gündemi olabilir aklınızdaki kişilerin. Ve burada arkadaşlar kılıç altılısıyla yani geçmişten onu azar veren, yani onu rahatsız eden bir durumu bitirip de sana gelmek isteğini bana açığa çıkardı. Ah, çok güzel aslında, biraz bu geçmişte takılı kaldığı eksi mi, yoksa işte yaşadığı bir ilişki süreci mi? Yani burada bir şeylerden özgürleşmeyi aklımdaki kişi bize anlattı. Yani evet, burada biraz mantık da var, tutku da var. Ve günün sonunda baktığımda yani biraz da ağır hareket etmek varken, yani burada biraz toprak enerjileriyle hareket etmek. Biliyoruz ki arkadaşlar zaten Başak, Ay Başak Burcu'nda olduğu için daha aklınızdaki kişiler biraz o somut adımla nasıl gelebilirim düşüncesine girmişler. Evet, şu anda bakalım bakalım benim ruh taşımı gerçekten seviyor mu? Aklımdaki kişi benim ruh taşımı gerçekten seviyor mu? İkinci kart, yoksa sadece arzusunu mu? Yani arzusuna mı kapılmış? Yoksa sadece arzusuna mı kapılmış? Bu doğru bir soru. Beni hayatında istiyor mu? Yani sen bu soruyu sorabilirsin. Aklındaki kişi seni hayatında istiyor mu? Evet. Bu bağ onun için ne ifade ediyor? Seninle olan bağ onun için ne ifade ediyor? Ve duygularında samimi mi aklındaki kişi? Bakıcıyım. Şimdi beni gerçekten seviyor mu diye sordum. Aklındaki kişi kafam karışık diyor. Maddi durumlarla uğraşıyorum ve yani bir çözüm üretmem gerekiyor. Ya burada biz işte seni seviyor mu, sevmiyor mu? Daha kendisine itiraf edemeyen bir aklındaki kişi var. Okey, hadi bakalım, yoksa sadece arzusunu mu? Yani Arzusuna mı kapılmış? Yok. Bakın arkadaşlar, sadece arzusuna kapılmış bir kişi değil. Sana olan duygularını evet gizlemek zorunda kalmış ama bunu yakın zamanda açığa çıkaracak. Yani sen benim ulaşılmaz bir imparatorumsun veya imparatoriçemsin. Yani sanki böyle seni yüksek bir üste koymuş ve seni böyle uzaktan hem ulaşılmaz görüyor ve hem de sana olan duygularını açığa çıkarmakta, yani kendisine itiraf edemediği durumları bize, yani burada sadece arzuladığı veya tutkusal çekildiği bir kişi değilsin. Sana duyguları olan, var olan bir kişisin. Yani bunu tüm danışanlarım işte kafaya taktığını biliyorum ve onun için böyle bir açılıma gereksinim hissettim arkadaşlar. Evet ve beni hayatında istiyor mu diye sorusuna aslında evet istiyorum ama gerçekten bu ilişkinin ne kadar sorumluluğunu taşıyabilirim bilmiyorum. Kararım senden yana, bakın arkadaşlar, kararım senden yana. Yani seni düşündüğümde daha net bir karar alma aşamasına geçiyorum. Ama burada bilemediğim bir durum var. Yani bu ilişkinin sorumluluğunu ben ne kadar taşıyabilirim? Burada bir netleşmek, yani sanki bu sorumluluğu almanı üstlenecek bir aklınızdaki kişi var. Evet. Çok güzel. Alın kabul edin arkadaşlar. Şimdi bu bağ onun için ne ifade ediyor diye sorduğumda aslında arkadaşlar bu bağ onun için siz belki bu ilişkinin içerisinde aklınızdaki kişiye o yeterince otoritesini kurmasına izin vermemiş olabilirsiniz. Yani o geldiği dediği zaman direkt gitmemiş de olabilirsiniz veya onun istediğini o anda yapmamış da olabilirsiniz. Çünkü siz kendi gücünüzü hayata geçirmek veya işte kendi o dışıl enerjinizi veya o hayır deme öğrenme sürecinde olduğunuz bir süreç. Yani orada ben hayır diyebilirim ve hayır demişsiniz. Çünkü ben bunu gerçekten yapmak istesem eğer, yani bu kişiyle çıkmak istesem veya bu kişinin dediği şeyi yapmak istesem, yani onun da benim yapmak istediklerimi yapması gerekiyor gibi bir enerji çalışıyor burada. Arkadaşlar, uyumlanan arkadaşlar bana yazsın lütfen. Ve burada gerçekten aklındaki kişinin Aslında bir saplantı haline, aklınızdaki kişiler sizi bir saplantı haline getirmiş olabilir. Yani böyle takıntı yaparlar ya, bazen hepimiz yapıyoruz tabii ki. Ve sizi takıntılı bir şekilde düşünerek kendisini inzivaya çektiğini hissettirdi bana. Ve bu bağ onun için evet duygusallık ve kavuşum temsil ediyor. Ve bu duygusallık sadece sanki böyle evrensel bir büyüye ihtiyacı var. Sanki bir sihir oluşacak da biz kavuşacağız. Biraz yani bu kavuşmayı nasıl diyeyim? Sanki böyle sihire ihtiyacım var gibi şu anda bir yankı alıyorum. Böyle bir şey duyuyorum. Yani aklınızdaki kişiler gerçekten evet sizinle bağ kurmak istiyorlar ve sizi küstürdüklerini de biliyorlar. Ve tabii ki bu ilişkini yeniden yapılandırmak için gerçekten bir sihire ihtiyacım var diye bir aklındaki kişi var. Buralara kadar gelmişler yani aklınızdaki kişiler arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişinin alanına mı girdim? Dilim sürçmeye başladı arkadaşlar. Dikkat ederseniz ve zaman zaman böyle bir şey oluyor ve bu da bunu gösteriyor ki aklınızdaki kişiler gerçekten boğaz çakrada sıkıntılar yaşıyor olabilirler. Duygularında samimi mi aklındaki kişi? Şimdi bakın arkadaşlar, duygularıyla alakalı korkuları olan aklınızdaki kişiler var. Ve bu da direkt bilinçaltından kaynaklanan ve geçmişte yaşadığı bir ilişkiyle alakalı duygularının zedelendiği ve belki hor göründüğü ve belki o ilişki içerisinde kendisini yeterli hissetmediği bir süreç yaşamış geçmişte sizden önceki bir ilişki durumunda. Ve şu andaki ilişkisinde size duygularını beyan etmekte zorlanan aklınızdaki kişi korkuyor, kaybetmekten korkuyor. Yani evet, bundan da korkuyor. Yani beyan etmesem bile onun başka birine gitme ihtimali var. Evet, samimi, belki sana göstermediği o duygularda samimi olan bir aklındaki kişi var. Çünkü senden daha gitmemiş. Daha seni hayal ediyor, seninle etkinlikler kurmak, seninle bir yerlerde bir şeyler yaşamak. Yani burada duygularında var olan bir sen varsın benim ruhtaşım. Ve bunu gerçekten bu korkularının üstüne giderek seni bir yerlere davet etmek isteği içerisinde bulunacaktır aklındaki kişi. Evet arkadaşlar, alın ve kabul edin. Burada çok güzel enerjiler açığa çıktı. Yaradan İnşallah aklınızdaki kişilerin duygu, düşünce ve zihinlerine, kalplerine şifalandırmasını Ve onların bu değişimi ve dönüşümü kabullenmelerine yardım etsin. Amin diliyorum. Evet, aklındaki kişi seninle alakalı ne düşünüyor? <coughs> Seninle alakalı ne hissediyor? Evet. Ve olası gelecekte senin için adım atma planı var mı? Hadi bakek. Şimdi arkadaşlar deste altı kartını açacağım. Asılan adam kartı verdi. Yani bir süre daha asılı kalma modunda olacak aklınızdaki kişiler. Ve bir şey hissettirdi bana. Tabii ki şu anda bir açılımı tam tamına açacağız, bakacağız. Aklındaki kişi sanki bir acının içerisinde ve bu acıyı yani bir yıpranmışlık, bir acı süreci veya bir gerçekten bir yıkım enerjisinden geçiyor olabilir. Ve ondan sonra kararı alıp size gelmeyi düşünecek olan bir aklınızdaki kişi var. Tabii ki bakın arkadaşlar, içsel dünyasında size olan o adımı hissettiriyor bana. Adım atmak isteği var. Ama bunu nasıl yapacak? Öncelikle kendi sorumluluklarını düzene sokması gereken bir süreçte olduğunu anlatıyor. Evet. Ya. Şimdi arkadaşlar buraya için iki tane kart çekeceğim. Burası tam tamına ne anlatmaya çalışıyor? Okey. Tamam. Aldık. Şimdi düşüncelerde arkadaşlar bir adalet. Aklınızdaki kişiler gerçekten bir mahkeme sürecinden geçiyor olabilirler. Bir. İkincisi kendileriyle mahkeme ettikleri süreç var. Yani burada işte aklındaki kişi senin hakkında böyle bir şey düşünüyor. Diyor ki aslında o benden net adım istedi. Zaten o işte kendi hakkında bana konuşmuştu. İşte ben evlilik kadınıyım veya evlilik erkeğiyim. Veya işte hayatımda başka bir şey olsa sadece işim vardır. İşime, kariyerime odaklanırım. Bir de işte hayatımda gerçekçi olarak bir ilişkiyi yaşamak isteği içerisindeyim. Yani burada senin fazlasıyla mantıklı olduğunu anlattı. Tabii ki belki geçmişte ona çok duygusal yaklaşımlarda bulunmuş olabilirsin arkadaşım. Ve şu anda gerçekten mantıklı davranmayı seçtiğin taraftasın. Yani diyorsun ki okey, ben sana duygusal yaklaştıkça sen mantıkta kaldın. Ve aklındaki kişi diyor ki şu anda ben sana duygusal yaklaşım sergilesem bile sen bana mantıklı geliyorsun.
Yani sen bana mantıklı adım atıyorsun ve bir kılıç kraliçesi gibi beni kestirip atmaktan yanasın. Oysa ki şu anda ben sana gelmek istesem bile sen bana duygularını kapattın. Yani hiçbir şeyini göstermiyorsun bana. Hadi ya. Ruhtaşlarım, bir tane buraya çekeceğim kart. Evet. Yani aklındaki kişi nasıl bir gösteriş sergilediysen, yani ona duygularını kapalı mı gösterdin, her neyse, şu anda o da kapalı duygular iç dünyasında yaşadığı bir inzivayı, yani kaybettiklerine odaklanıyor, elinde var olanları görmezden geliyor. Yani bir depresyon enerjisi alıyorum aklınızdaki kişilerde ve diyor ki senin bana duygularını göstermemek beni gün be gün içime gömülüyorum. Ve aslında sen beni sevsen de sevmesen bile ben burada işte seninle yaşadıklarımı gözümün önüne getiriyorum. Ama seninle yaşayabileceklerimi bilemiyorum. Yani birazcık o görünmeyenin ardındakini göremiyor. Zaten bunun için basiret gerekiyor ki biraz burada kapalı görüyorum aklınızdaki kişilerin basiretini. Evet, hissiyatına baktığım zaman arkadaşlar bakın, hissiyatta zaferinin senin olduğunu biliyor. Yani aslında tutkuyla veya işte bu ilişkiye doğru adım atarak bu zaferi kutlamak isteği içerisinde, yani seni çevresine tanıştırmak isteği içerisinde olduğunu beyan ediyor. Ve burada gerçekten senin ondan gittin mi gitmedin mi, onu oyun dışı bıraktın mı bırakmadın mı, yoksa onu bekliyor musun beklemiyor musun, bunları kendisine soru işareti olarak şey yapıyor, yani soruyor, acaba gitti mi benden? Ve burada arkadaşlar aklınızdaki kişiler gerçekten sizin sevginize büyük bir özlem hissiyatı içerisindedir. Ve burada ikinci senaryo daha var. Bazı aklınızdaki kişiler size gelmek için, yani sadece size gelmek için değil, burada bir ayrılma konusu var. Yani bir evliliğin tamamen ayrılışı ve ondan sonra sizin beklentinize cevap vererek gelişi. Ve bu evliliğin içerisinde belki işte eşi vardır, çocuğu vardır, eski eşi diyeceğim. Yani onlardan biraz o kopması, belki o çocuğuyla her gün görüştüğü çocuğuyla biraz o zaman aşaması içinde buna alışması gereken bir süreç var. Ve bunu gerçekten arkadaşlar aklınızdaki kişi sizin onu beklediğinizi biliyor.
Ve diğer senaryoda da, yani burada 3 tane senaryo hissiyatı çalışıyor. Sen benim zaferimsin, aslında sana gelmek isteği içerisindeyim. Beni beklediğini biliyorum ama öyle bir davranıyorsun ki diyor. Sanki işte bu oyunun kazananı ve kaybedeni, yani evet ben biliyorum tilkilik yaptım. Yani zaman zaman bakın burada nasıl bir sırıtan birisi var. Tilki tilki sırıtıyor. Evet, yani kılıçları eline almış toparlıyor yani. Evet ben biliyorum belki burada yapmam gerekeni yapmamış olabilirim. Ama yine de bu halükarda sen beni beklediğini ve yani günün sonunda benim de seni beklediğini ve senin sevgine ihtiyaç duyduğumu bil diyor. Ve burada seninle birleşmek ve çoluk çocuk sahibi olmak isteği içerisindeyim. Belki sana gelmeyi planlıyorum diyor. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizden gittiği için ve size gelmesi için planlar hazırlıyor ve bunu hissiyatında size söylemem gerekiyor. Yani belki sizden sizi kırmış da gitmiş olabilir veya sizden uzaklaşması için bir iş için, bir para için başka bir şehire gitmiş olabilen aklınızdaki kişiler var. Ve evet diyor, belki sen benden gittin, ben de uzaklaşma mecburiyetinde kaldım diyen aklınızdaki kişiler burada sana gelmeyi ve seninle mutlu olmayı, mutlu olmak isteği içerisindeyim. Ve seni nasıl görüyor arkadaşım? Böyle kariyerine odaklı, belki işkolik bir arkadaşlarım vardır benim burada. Çok fazla böyle işinize, kariyerinize odaklı bir şekilde hareket ediyorsunuz. Maddi ve manevi kendi gücünüzü hayatınızda ilerletiyorsunuz. Ve burada gerçekten dışıl enerjisi, eril enerjisi yüksek insanlar var. Ve burada bir haberleşme isteği içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Seninle haberleşme isteği ve bunun için işte senin kadar özgüvenli olmalıyım diyor. Ve burada 3 vade bir şey alıyorum arkadaşlar. Yani 3 saat, 3 dakika, 3 gün böyle bir enerji şu anda bana yansıdı. Okey, olası gelecek bakalım. Adım atar mı aklındaki kişi? Evet arkadaşım, kılıç ası, Azize, güç kartı ve tabii ki iletişim kartı. Aklındaki kişi Azize ile veya Aziz'le beni dinleyen arkadaşımla merkez kartta iletişime geçecek. Senin masumiyetine inanıyorum. Sen ahlaklı bir kadınsın veya ahlaklı bir erkeksin. Belki ben geçmişte görmezden geldiğim durumlar olduysa eğer çok mantık enerjisindeyim. Bunu bil diyor. Senin masumiyetine inanıyorum. Evet, gücümü toparlıyorum ve sen de çok güçlendin diyor. Bakın arkadaşlar, burada güç kartı biraz da egoyu temsil eder. Aslan burcunun kartıdır. Ve gerçekten burada aslan gücü, yani burada mide çakrası doğru çalışmazsa eğer o güç kartı mide çakrasında bloke olan bir durum oluyor. Ve burada iki tane kart çekmek istiyorum gelir mi diye. Evet arkadaşlar, yani bu çok güzel güneş kartı geldi ve tılsım üçlüsü kartı geldi. Geçmişten birisinin gelişinden bahsetti. Yani aklındaki kişiyi ardında bıraktıysan eğer burada sana gelmeyi düşünen bir aklındaki kişi var. Ve tabii ki güneş kartıyla bu ilişkiden olur mu dedi sorarsanız eğer, yani güneş kartı burada şifayı ve sizinle yeni bir iş başlatmak isteği içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Beraber bir iş başlatmak veya beraber bir şeyler düzenlemek, oturup işte bir toplulukta konuşmak gibi bir enerji alıyorum. Yani sizleri bir yerlere davet edebilir. Hem sizin özgüveninizi yükseltecek ve hem kendi özgüvenini yükseltecek ve burada güneş kartıyla bu ilişkiden olur diyor yani. Nasıl desem, yani burada olur, gelir. Yani sanki böyle güneş kartı o blokeleri şifalandıracak ve öyle de oldu diyelim. Ve aklınızdaki kişi size doğru adım atacak. 777 ile mühürlüyorum. Benim ruh taşlarımın hep yüzü gülsün. Evet canlarım. Şu anda bir aklındaki kişiyi düzgün bir şekilde konuşturalım bakalım. Benim ruh taşımla alakalı aklındaki kişi sana bugün ne söylemek ister? 3 kart alacağım arkadaşlar. 3 deste halinde. Ve benim ruh taşım aklındaki kişine ne cevap vermek ister? Evet. Deste altı kartına bakıyorum. Beni kendinden uzaklaştırma diyen bir müşterek enerji var. Yani sen de bunu aklındaki kişiye telepati olarak gönderiyorsun ve aklındaki kişi de senin için. Yani şu anda bu müşterek hissiyatınız. Seni hiç aldatmadım diyen bir aklındaki kişi var ve sen ne diyorsun?
Korkularım var, kaçıyorum her şeyden. Evet, burada sanki bir güvenin sarsılışı benim ruh taşıma güveni sarsılmış olabilen ruh taşlarım var. İkinci deste, tek bir dilek hakkım olsaydı o da sen olurdun diyen bir aklındaki kişi var. Evet, sen ne diyorsun? Seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim diyen bir sen varsın. Üçüncü deste ne diyecek? Seni unutamıyorum. Unutamam seni. Vay vay vay. Çok güzel. Ve sen ne diyorsun? Seni çok özlüyorum. Evet. Ya buram buram özlem koktu ya burası. Aşk koktu. Rabbim hepinizi, hep isteyenleri, sevenleri kavuştursun. Amin diliyorum. Arkadaşlar bu zorlu süreçler hepimizin uyanışı içindir. Bunu hep göz önünde bulunduralım. Yani aklınızdaki kişilere sinirlenmeyin, öfkelenmeyin. Sonuçta onların da süreci böyle ilerliyor. Evet, bugünün olumlaması arkadaşlar. Zihnimi sadeleştiriyor, kalbimi huzurla dolduruyorum. Hayatımda olan her şeyi ilahi düzenin bir parçası, hayatımda olan her şey ilahi düzenin bir parçası. Bugünün zikri Ya Latif esması 33 veya 99 kere zikredebilirsiniz arkadaşlar. Şifa olsun. Arkadaşlar zaten olumlamayı açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan direkt ya kopyalayabilirsiniz, yapıştırırsınız veya oradan söyleyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz beğeni butonu, abone butonundan zil butonunu açabilirsiniz. Bireysel danışmanlık isterseniz açıklama bölümünde numaram vardır. WhatsApp'tan iletişim kurabilirsiniz. Sizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.